100 TL'den farmlıyoruz, para bitecek şimdi amına koyayım. Nice, hadi. Çarpan at çarpan, mavi lan mavi. Muz. Çarpan. Ananı sikeyim 50x. Yes. Helal be hadi, kaç verdi bu? 20k. Ah. Has 50 kaçtı. Lan boş geçme. Lan oğlum. Ananın amına at o şekerleri. Üzüm, mor. Bu amına. Tamam, bu parayı çekeceğim. Devam edersem bu kasa sıfırlanır. Biliyorum.
Hayırdır la, yüzün gülüyor.
Bonanza'dan 20.000 vurdum kanki.
Hadi be, o oyun para vermez lan kolay kolay. Totalde karda mısın yoksa zararda mı şimdi?
Kârdayım kanki. Sigaraya çıkıyorsun, geleceğim mi?
Sigaran var mı, benimki dolapta kalmış.
Var a**ına koyayım, gel.
Oğlum aylık 17 bine çalışıyoruz. 20 bin çok iyi para. Kaç para attın da 20 bin aldın?
4000 civarı attım kanki. 5000x maksimum ödeme potansiyeli var oyunun. Yani yüzlük oyuna girsem maksimum ödese 500 bin ödeyebilir kanki. Ama zor ihtimal tabi.
Parayı çektin mi peki? Yatırdılar mı?
Dün gece çekim talebi verdim. Bakayım. Hesabınızda çevrim yapmanız gereken 5610 Türk Lirası bonus tutarı bulunduğundan dolayı yatırım talebiniz reddedilmiştir. İyi oyunlar, bol kazançlar dileriz. Para Kapan Bet.
Kanki saat 8 oldu, iş başına geçiyorum ben. Molada konuşuruz. Geliyor musun?
Geleceğim birazdan ben de. Sen geç. Bu parayı acil çevirmem lazım. Gün boyu 500 için çalışacağıma bununla uğraşırım daha iyi.
Neredesin lan sen? Çabuk tezgahının başına geç. Seninle sonra görüşeceğiz.
Ulan bir daha kumara tövbe. Maaşı da yedik, üstüne bankaya iki maaş daha borçlandık. Bu borcu çalışarak kapatacağız artık. Kumarda kazanç mazanç yok. Bu niye arıyor lan bu saatte şimdi? Efendim Burcu.
Merhaba, kusura bakma rahatsız ettim. Yarın işe gelme diye aradım. Bugün vardiya amiri seni müdüre şikayet etmiş. Bana da direkt çıkışını yaptırdı. Kusura bakma.
Acil iş bulmam lazım. Bu a**ına kodumun Suriyelileri bile dükkan açmış. Benim karnım aç. Ne parası lan bu?